Peki evde sağlık hizmetleri olarak verdiğiniz hizmetler neler?
Ee, Aslında ikiye ayırmak gerekiyor. Şimdi Türkiye'de iki bin beş yılından beri verilen evde sağlık hizmetleri var kamu hastaneleri tarafından. Son iki bin yirmi üç Mart ayından itibaren verilen de bir YAŞAM ismini verdiğimiz sağlıklı yaş alma merkezleri diye kısalttığımız, YAŞAM diye kısalttığımız hizmet var. Bu hizmet seksen yaş ve üstü yaşlılarımıza herhangi bir kriter olmaksızın verdiğimiz hizmet. Bu iki hizmeti evde sağlık hizmetleri çatısı altında, e, tanımlıyoruz. Tabii şimdi Türkiye biliyorsunuz ah, yaşlanmakta olan bir ülke. Eskisi kadar genç bir nüfusumuz yok. Beklenen, e, yaşam süresi yetmiş yedi yıl oldu. Erkeklerde biraz daha az, kadınlarda biraz daha fazla. Bu süreyi aşan vatandaşlarımız, yani yaşlı vatandaşlarımızın hem hastaneye başvuruları, e, ulaşmada zorluk yaşıyorlar yaşlarından dolayı ve, e, birçoğunda kronik hastalıklar da var. Önemli bir kısmında. Yaptığımız çalışmalarda yüzde seksen gibi ö-, önemli bir oranda kronik hastalıklar oluyor. Ve, e, çok, e, sık belki sağlık hizmetine başvurmak zorunda kalıyorlar ama bunda da zorluk çekiyorlar. E, bu, e, Sağlık Bakanlığımızın yeni bir uygulaması. Bu hastaların hem, e, evde muayeneleri, evde tetkikleri, hastane içerisindeki aldıkları sağlık hizmetlerinin poliklinik hizmetleri olabilir, yatış hizmetleri olabilir, onların organizasyonu, evde gerekirse pansuman gibi, e, diğer girişimsel işlemler, bütün bu işlemlerin kolaylaştırılmasını amaçlayan bir hizmet aslında. Evet, evde sağlık hizmetlerinden farklı olarak tüm seksen yaş üstü hastalarımız bu hizmetten faydalanabiliyorlar.
Kronik hastalığı olmasa da olur yani.
Olur, evet, herhangi bir hastalığı olması bile gerekmiyor. Çünkü koruyucu sağlık hizmetleri de veriyoruz. O hizmetler için herhangi bir kriter yok. Tek bir kriter var aslında, hastamızın talebi, başvurusu.
Peki e, sizden e, bu hizmeti almak isteyen vatandaşlar nasıl ulaşabilir, nasıl başvuru yapabilir?
Aslında çok kolay. Aynen evde sağlık hizmetlerine başvurdukları gibi bir çağrı merkezimiz var. dört yüz kırk dört otuz sekiz otuz üç numaralı telefonu arayarak bu yaşama başvurabilir hastalarımız. Ee, yakınlarına da, e, başvurabilirler. Yani kendilerinin araması da gerekmiyor. Hasta yakınlarımız da başvurabilir. Bir diğer yöntem de bizim Samsun Eğitim Araştırma Hastanesi'nin poliklinik binasında girişte hemen ulaşılması da çok kolay bir yaşam polikliniğimiz var. O polikliniğe ayaktan da başvurabilirler. Her iki şekilde de hemen dosya açarak hastamızın, e, yaşama kayıt olmasını sağlıyoruz ve, e, verdiğimiz o birazdan bahsedeceğimiz kapsamlı hizmetlerin hepsini vermeye başlayabiliyoruz.
Yaşlılık durumu bizim için yeterli ve şu an bakanlığın belirtmiş olduğu hani genelgede seksen yaş üstü yaşlara şu an için hizmet veriyoruz. E, vermiş olduğumuz hizmeti şöyle tanımlayabilirim. E, ev e, basamağından bahsedecek olursak evde bu hastaları ziyaret ediyoruz. Evde her türlü muayene, tetkik, e, tedavi ve rehabilitasyon işlemlerini gerçekleştiriyoruz. E, yapmış olduğumuz muayene ve tetkik işlemleri sonucunda hastalara gerekli reçetedir, işte medikal rapordur, e, tedavi durumlarının hani farklı açıdan düzenlenmesi veya konsültasyon işlemleri, farklı polikliniklere konsülte edilmesi gereken durumlarda da bu hastaları konsülte ederek e, tedavi sürecini yönetiyoruz. Baştan itibaren ve sonrasında ilerleyen süreçte hastalar bize kayıtlı e, bir şekilde takiplerini gerçekleştiriyoruz hastaların.
Bu şekilde vermiş olduğumuz hizmetler. Ee, evde bu hizmeti başlatıyoruz, evde ziyaret ediyoruz hastaları. Daha sonra hastanedeki ayağını da biz düzenliyoruz. Yani hastaların randevu işlemleri, buraya işte getirilmesi, burada, e, hastaneye geldikten sonra diğer polikliniklere veya, e, diğer tetkikler, görüntüleme tetkikleri için hastaların yönlendirilmesi, o işlemlerin tamamlanması ve sonrasında da yapılan işlemleri hasta, her bir hastamız için düzenlemiş olduğumuz dosyalara kayıtlarını gerçekleştirerek hastalarımızı evine gönderiyoruz. Bu şekilde tanımlıyoruz.
Şu an.
Şu an için kayıtlı hasta sayımız yaklaşık bin beş yüz kişi. Ee, gelen hem ayaktan başvuran poliklinimize hem de evde sağlık hizmetleri üzerinden başvuran seksen yaş üstü kriterlere uygun, yani evde sağlık hizmeti almayacak kadar daha, e, iyi durumda. Biz bunu nasıl değerlendiriyoruz? Hastaların günlük yaşam aktivitelerine göre hasta, e, daha mobil, daha hareketli bir hastane veya bir sağlık kuruluşuna kendi imkanlarıyla, yani yürüyerek ayaktan gelebilecekse ve seksen yaş üzeri ise biz bu hastaları yaşama kabul ediyoruz.